Merhaba, ben Anıl Baykal. Gümüştepe Koleji'nin yeni podcast yayınında öğrenci mikrofonunda yeni konuğumuz Bursa Barosu Başkanı Avukat Gürkan Altun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl.
Öncelikle barolar ne iş yapar, hukuki boyutu önemleri nedir?
Barolar, avukatların meslekleriyle ilgili bağlı oldukları kurumdur, yerdir. Ee, Bursa'da veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir kişinin avukatlık yapabilmesi için öncelikle kendi ilinde bulunan baroya kayıt olması gerekir. Mesleğin doğru yapılabilmesi için kontrolü sağlayan yer olmasının yanı sıra avukatların birbirleriyle dayanışma içinde oldukları yer de barolardır. Aynı zamanda çocukların, hayvanların, kadınların, çevrenin hakkını korumak da baroların görevidir.
Sürekli adalet arayışı kelimesini duyuyoruz. Adalet nerede, kayıp mı?
Adalet kayıp mı? Adalet elbette kayıp değil ama çoğu zaman uzaklarda bir yerde. Çünkü adalet duygusu her insanın içinde olan bir duygudur aslında. Mesela oyun oynarken sıra sana hiç gelmiyorsa ya da okula gitmek isteyen okul çağındaki bir çocuk okula gönderilmediğinde ama haksızlık bu dersiniz. Bu durumda işte içimizdeki adalet duygusu harekete geçmiş demektir. Adalet arayışı dediğimizde bu duyguyu gidermek için yaptığımız hareketler bütünüdür aslında. Oyunda sıranın sizde olduğunu söylemek ya da okula gitmek isteyen çocuğun okula gitmesini sağlamak için yapacağımız hareketler de adalet arayışıdır.
Hayatta bazen haksızlığa uğradığımızı düşünürüz. Bunun karşısında ne yapmalıyız?
Öncelikle haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüzde ilk olarak e, haksızlığa uğradığımızı buna sebep olan kişiye söylememizdir sanıyorum. Bana haksızlık yapıyorsun ve bu durumun düzeltilmesini istiyorum denilebilir. E, bu tabii basit anlamda günlük yaşamda karşılaştığımız durumlar için geçerli. Daha ciddi durumlarda biz avukatlara haksızlığın giderilmesi için, sizlerin haklarını savunmak için başvurmak gerekir.
Çocuk hakları denilince ne anlamalıyız?
Çocuk hakları denilince başta tüm insanların olduğu gibi yaşam hakkını söyleyebiliriz. Oyun oynamak, oyun hakkı, okula gitmek, eğitim hakkı, hastalandığınızda doktora gitmek sağlık hakkı, evinizde yaşamak barınma hakkı gibi bütün hakları tümünü düşünebiliriz.
Biz öğrencilere başka önerileriniz var mı?
Öncelikle kendinize bir hedef belirlemeniz gerekir diye düşünüyorum. O hedefe doğru, o hedefe yönelik olarak çalışmanız gerekir. Mutlu olacağınız, e, mutlu olduğunuz için de başarılı olacağınız bir meslek türü seçmelisiniz.
Ee, arkadaşlarınızla bol bol oyun oynamalısınız. Bu oyunların içerisinde elbette e, çekişmeler, belki küçük kavgalar da olabilir ama bunların hepsi sizi hayata hazırlayan şeyler. Birbirlerinizi, birbirinizi anlamaya çalışmalısınız, dinlemeye çalışmalısınız. Konuşmaktan daha çok dinlemektir iletişimi sizde güçlü kılan. Ee, öğretmenlerinize ve ebeveynlerinizin uyarılarına kulak asmalısınız ama gelecek planlarınızı da kendi zihninizde, kendi yaşadıklarınızdan hareketle kendinizin oluşturması gerekir. Çünkü önünüzdeki yaşam size ait olan bir yaşam, sizin kuracağınız bir yaşam. Ee, sizin seçtiğiniz elbiseyi giymeniz ne kadar doğruysa kendi seçtiğiniz yaşam formunda yaşamanız da en doğrusu diye düşünüyorum. Özgür bireyler olun, mutlu bireyler olun.
E, sorularımı yan- yanıtlayarak beni ve arkadaşlarımı bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Gümüştepe Koleji Podcast yayınları öğrenci arkadaşlarımın sunumları devam edecek. Bizi takip edin.